Efendim merhabalar. Almanya ekonomisini konuşacağız bugün. Almanya ekonomisi de toplumu da şu günlerde alıştığımız Almanya gibi değil. Almanya nasıl bir yerdir? Biraz da can sıkıcı bir istikrar gösteren bir ülkeydi Almanya eskiden. Ekonomisi hep büyür ama şimdi öyle değil. Almanya'nın sokaklarında alışılmadık bir hareket var. Alman çiftçileri meydanlara indi. Traktörleriyle indiler, saman balyalarıyla indiler. Çok ciddi bir protesto içerisindeler. E, tabii bu sadece Almanya özgü değil. Fransa'da, Hollanda'da, değişik Avrupa ülkelerinde de var. Ama Almanya'da ilaveten bir de grevler var. Şu anda Lufthansa özellikle ulaşımı tamamıyla felç etmiş durumda. Uçaklar inemiyor, kalkamıyor. Almanya'da pek çok sektörde grevler e, görülüyor. Çalışanlar maaşlarına zam istiyorlar. Hayat pahalılığından şikayet ediyorlar ve e, çalışma koşullarının iyileştirilmesini e, talep ediyorlar. Dedik ki çiftçiler sokağa indi, işçiler daha çok maaş istiyor. Almanya'nın sorunu bunlarla sınırlı değil. Almanlar e, yine birkaç haftadır meydanları dolduruyorlar. Aşırı sağın yükselişini protesto ediyorlar. A F D anketlerde, seçimlerde oylarını ciddi miktarda artırıyordu ve yeniden neonazilerin iktidara gelme endişesi bütün Almanları korkutuyor. Bütün Almanları derken demokratik bütün Almanları korkutuyor diyelim. Almanya sokaklarında işçi, çiftçi ve demokrasi isteyenlerin gösterileri var. Diğer taraftan Almanya'nın dev gibi büyüyen sorunları var. Alman ekonomisi geçtiğimiz yıl sıfır virgül üç oranında küçüldü. O E C D ülkeleri arasında en kötü performanslardan biri. Amerikan ekonomisi yüzde üç büyüdü iki bin yirmi üç yılında. Amerika yüzde üç büyürken Almanya sıfır virgül üç küçüldü. Arada muazzam bir e, fark var. Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde de Almanya'nın performansı en kötülerden biri. İtalya, Yunanistan, İspanya e, dahi Almanya'nın büyüme hızının üzerine çıkmış görünüyor. Alman ekonomisinin iki bin yirmi dört yılında da ciddi bir büyüme sergilemesi beklenmiyor. O E C D yüzde sıfır virgül altılık bir büyüme bekliyordu. Bunu da yarı yarıya indirdi. Dedi ki büyük ihtimalle iki bin yirmi dörtte de en fazla sıfır virgül üçlük belki büyür. O da belki. Alman ekonomisi e, iyi durumda değil. Hatta bazıları, bazı yorumcular, yazarlar Almanya için Avrupa'nın hasta adamı ifadesini kullandılar, kullanıyorlar. Bu ifade biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun on dokuzuncu yüzyıldaki durumu için kullanılmıştı. Rusya Çarı bu ifadeyi kullanmıştı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmak üzere olduğunu, yakında yıkılacağı için de mirasının paylaşılması gerektiğini ifade etmişti Rus Çarı.
Ve Doğu sorunu bir anlamda ortaya çıkmıştı. Yani Osmanlı topraklarının nasıl paylaşılacağı meselesi. Almanya bu kadar vahim bir durumda mı? İşin açıkçası o kadar vahim bir durumda değil. Yani Avrupa'nın hasta adamı ifadesi zaman zaman özellikle İngiliz medyası tarafından kullanılır. Biraz da herhalde artistik bir ifade olarak görüldüğü için tercih ediliyor. Almanya o kadar kötü durumda değil ama çok iyi bir durumda da değil. Almanya karamsarlık hakim. Hali vakti yerinde, durumu düzgün görünen orta sınıf ve orta sınıfın üstündeki kişilerle dahi konuştuğunuzda gerçekten karamsar ifadeler duyuyorsunuz. Almanya'nın geleceğinden insanlar ümitli görünmüyorlar. Bu tüketici güven endekslerine de açıkçası yansıyor. En son Hür Demokrat e, Parti'den parti lideri Lindner, Christian Lindner konuştu ve dedi ki artık dedi rekabetçi değiliz. Alman ekonomisi rekabet edemiyor rakipleriyle. Büyüyemediğimiz için de giderek yoksullaşıyoruz. Almanya yoksullaşıyor. Geride kalıyoruz dedi Hür Demokrat Lindner. E, Lindner hükümetin bu tablodan bir şeyler çıkarması gerekir ve yeni önlemler alması gerekir dedi ve Lindner'in asıl üzerinde durduğu nokta alınacak önlemlerin, harcamaların pastayı büyüterek alınması gerektiğiydi. Yani mevcut bütçeden siz kısıtlamalar yaparak bazı yatırımlar yapmaya kalkarsanız, insanların mesela işçilerin olsun, çiftçilerin olsun memnuniyetsizliğini artırırsanız farklı olumsuz sonuçlara neden olabilirsiniz. Lindner diyor ki sanayi üretimi iki bin yirmi üç sonunda dibe vurmuş durumda sanayi üretimi. Ülke büyüyemiyor, Almanya büyüyemiyor. Almanya neden büyüyemiyor? Almanya'nın büyüyememesinin birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir kısmı günümüzle ilgili güncel sorunlar, konjonktürel sorunlar. Bir kısmı ise yapısal sorunlar. Yani geçmişten geliyor ve geleceğe doğru gidiyor. Bunları çözmek daha zor. Efendim konjonktürel sorunlar neler? Ukrayna Savaşı bir tanesi. Ukrayna Savaşı hem bir istikrarsızlığa neden oldu Avrupa'da, hem karamsarlığa neden oldu, hem de enerji krizine neden oldu. Enerji maliyetleri arttı. Doğalgazdan işte elektriğe kadar orta sınıf ve fakir alt sınıfların hayatlarını çok olumsuz etkiledi enerji maliyetlerindeki artış. İkinci neden Covid. Covid döneminde alınan önlemler, yapılan harcamalar enflasyona yol açtı. Enflasyonu aşağı çekebilmek için de Avrupa Birliği ne yaptı? Faizleri yükseltti. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi. Ancak faizlerin yükseltilmesi, oldukça aşırı düzeyde yükseltilmesi ekonomiyi yavaşlattı.
Maksat da buydu zaten, enflasyonu aşağı indirmek, ama üretim kesildi. Sonra da yeri, yerine geri koyamıyorsunuz. Talep azalması yaşadı Almanya. Sadece Almanya değil, Almanya ihracata dayalı bir ülke. Mallarını ihraç etmezse ayakta duramaz. Çin gibi piyasalardaki talep daralması sonucunda Almanya'nın ihracatı azaldı. Olacak şey değil. Yani Almanya nasıl ihracatı azalır diye insanların aklına yatmıyor bir türlü. Ama dediğim gibi bunlar konjonktürel meseleler. Bir de yapısal sorunlar var. Yapısal sorunlar neler? Almanya yaşlanıyor. Bunu nasıl çözeceksiniz? Almanlar daha uzun yaşıyorlar. Almanya'daki insanlar daha doğrusu. İşte seksen yaş, seksen beş yaş, doksan yaş böyle gidiyor. Ve nüfus piramidinin yukarısı şişiyor. Aşağı taraftansa yeni çocuk gelmediği için nüfus tazelenemiyor. Ve Almanya ciddi işçi açığı yaşıyor. İş gücü açığı yaşıyor. Dışarıdan göçtür, şudur, budur vesaire yollarla bu açığı kapatmaya çalışıyor ama ah, olmuyor. Yeni gelenler de hani nüfusu tazeleyemiyorlar. Ya işin bir diğer e, olumsuz tarafı da e, göçmenler, özellikle iltica yoluyla gelenlerin hatırı sayılır bir kısmı vasıflı işçi değiller, nitelikli işçi değiller. Belki vasıflı olabilirler ama Almanya bunları topluma entegre edemiyor. Bu durumda fabrikalar çalıştırmak istedikleri kişileri bulamıyorlar. İlanlarının yarısı boş, boşta kalıyor, cevap alamıyorlar. Çok nitelikli mühendislere, öğretmenlere, efendim işçilere, ustabaşlarına ihtiyacı var Almanya'nın. Fakat bunları kendisine çekemiyor. Bu da önemli bir uzun vadeli yapısal sorun. Bir diğer sorun altyapı eskidi. Altyapıyı yenilemek lazım. Bu da çok ciddi masraflar gerektiriyor. Bir Çin'deki esneklik ve zenginlik ve güçlü altyapı Almanya'da yok. Geçmişte avantaj olan altyapı bugün dezavantaja dönüşmüş durumda. Bunlardan belki daha önemlisi bir zihniyet devrimine ihtiyacı var Almanya'nın. Ağır bir bürokrasisi var, iş yapmak zor. Neye göre zor? Amerika ve Çin'le kıyasladığınızda zor. Almanya'nın rakipleri bunlar ve bunu aşması gerekiyor. Evet, Almanya Avrupa'nın hasta adamı mı yoksa yorgun adam mı? Ee, kısa bir yorgunluk mu yaşıyor? Bu sorunları aşabilir mi? Konjonktürel sorunların ben aşılabileceğini düşünüyorum. Yani enerji krizi gibi, enflasyon gibi, yüksek faizin aşağı indirilmesi gibi ödevlerini yerine getirir diye düşünüyorum Almanlar. Ama yapısal sorunları nasıl aşacak? Zihniyet devrimini nasıl başaracak? Almanya'ya baktığınız zaman markalar çok eski markalar. İşte otomotiv sektörüne baktığınızda pek çok büyük dev otomotiv firması sayabiliyorsunuz. Ama bunlar on dokuzuncu yüzyılın icatları. Otomobil ilk Almanya'da icat edildi on dokuzuncu yüzyıl sonlarında, son çeyreğinde. on dokuz ve yirminci yüzyılın icatları bunlar. Makineler, efendim ilaç sektöründeki pek çok marka, kimya sanayi, boya.
E bunlar dediğim gibi on dokuz yirminci yüzyılın icatları ve firmaları. yirmi birinci yüzyılın ihtiyaçlarına göre Alman ekonomisinin yeniden yapılanması gerekiyor. Yapay zeka alanında, sosyal medya alanında, efendim, enformasyon teknolojileri alanında Almanya'nın yeni firmalar ve yeni fikirler ortaya çıkarması lazım. Yoksa arkadan gelen olma özelliğini sürdürür. Geride kalır. E, tıpkı Lindner'in dediği gibi Almanya fakirleşir, e, geride e, kalır. Bunu aşması gerekiyor Almanya'nın. Almanya sorunlarını aşabilecek mi? Almanya bizi neden ilgilendiriyor? Bir kere orada çok sayıda Türkiye'den gitmiş göçmen var, Türk var. O nedenle ilgilendiriyor. İkincisi, Türkiye'nin en önemli ekonomik partnerlerinden bir tanesi. Orada bir sıkıntı olsa bu Türkiye'yi de etkiliyor. Almanlar mal almazsa Türkiye mal satamaz vesaire vesaire. Ayrıca Almanya'nın e, hapşırması bütün Avrupa Birliği'ni hasta eder. Avrupa Birliği'nin hasta olması da bütün dünya ekonomisini etkiler. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.